Merhaba, hepinizi selamlıyorum ya hasta yatağından. Durumum iyi değil ama yine de Allah'a şükür çok iyiyiz diyelim. Biraz nefes <clears throat> zorluğu yaşıyorum. Kaslarım çok ağrıyor. Yataktan zor kalkıyorum ama dualarınızı eksik etmiyorsunuz. Çok teşekkür ederim ama duanızı benim için değil, şu an Türkiye'de yalnız bırakılan insanlar için dua edin. Ülkeyi kapattılar insanlara çözüm göstermeden. Zaten asgari ücret bile yetmezken millet şimdi hiç para kazanmadan, gelir olmadan nasıl yaşayacak? Bu millet ne yapacak? Yani çözümsüz, çaresiz bıraktılar. Yardım eli uzatana da uzattırtmıyorlar. Yasak koyuyorlar, kapalı diyorlar, vatandaşa ceza yazıyorlar. Kendileri topluca cenaze namazına gidiyor. Yani bir cumhurbaşkanı halkına böyle bir adiliği, böyle bir karaktersizliği, böyle bir alay geçer bir durumu nasıl yapar ben artık anlamıyorum. Yani bu adama nasıl daha oy verirsiniz? Allah'ınız kitabınız varsa, hele gurbette büyüyen gurbette yaşayan Almancılara diyeyim artık, bizim Türk kardeşlerimize. Ya sizin Türkiye'de akrabanız yok mu? Lütfen artık kör olmayın. Bakın adam saraylarda oturuyor, 50 bin dolarlık çantalar alıyor. Millet asgari ücretle bir odada 5 kişi yatıyor. Ya sizde hiç ülke, toprak, vatan, bayrak sevgisi yok mu? Bırakın asker selamı vermekle asker olunmuyor. Sahte bir gazinin peşinden koşmakla da asker olunmuyor. Bir cumhurbaşkanı tapmaktan da Türkiye'yi tutmuyorsunuz. O yalnızca bizim oy verip oraya oturtturduğumuz makamda oturan bir memurdur. O adam başka bir şey değil. Cumhurbaşkanlığı büyütmeyin. Bana demeyin yok makama saygı duyacaksın. Saygıyı hak edene veririz biz. Sadece makamı var diye değil. Lan halk oy veriyor, halkı eziyor. O yalnızca orada Türkiye Cumhuriyeti'nin bir işçisi, başka bir şey değil. Ve onu oraya halk getirdi. Ama halk getirdiği gibi indirmesini de bilir. Oynasınlar son kozlarını, saldırsınlar, rezil etsinler kendi halklarını. Hani Allah diyorlar ya, Allah'tan korkmadan. Benim inandığım Allah bir gün her şeyi düzeltecek. Bizi bu zor günlerden kurtaracak.